Kemal Kılıçdaroğlu'nun gidişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence iyi oldu gitmesi. Kendisi gitseydi daha iyi olurdu. Bir Ecevit gibi olabilirdi yani. Ama kendi gitmedi, seçimle gitti, direndi. Halk da istemiyor zaten. Parti örgüt içinde de istenmiyor. Kendisi için hayırlı oldu, C H P için hayırlı oldu. Parti içinde sevilen bir insandı ama son zamanlarda kaybettiği son seçimlerden dolayı on tane falan seçim kaybetti herhalde.
on üç.
O on üç oldu herhalde. Evet. O, O yüzden bir de
on üç tane seçim kaybetti. Özgür Özel geldik biliyorsunuz ki. Sizce Özgür Özel bu kaybedilmeyi yıkabilir mi? Bugün Erdoğan'ın karşısına çıksa seçimi yener mi?
Yo, sanmıyorum yıkabileceklerini. Muhalefet çünkü görevini iyi yapmıyor. Halk da zaten Tayyip Erdoğan'ı seviyor. Sanmıyorum yani ilerideki bir seçimde C H P'nin başa geleceğini sanmıyorum. Son seçimde de zaten Kemal Kılıçdaroğlu aday olmaması lazımdı bence. Aday oldu. Çok direndi. Kendi kendine istenmediği halde aday oldu. Kaybetti. Kaybedeceği belliydi. Kaybedeceğini bile bile seçime girdi. Bizleri de şey yaptı yani. Biz istiyorduk ki soldan bir kişinin gelmesini ama olmadı. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun gidişi hakkında ne düşünüyorsunuz? Onun şu an karşınızda olsa ne derdiniz?
Ben şimdi AK Parti'ye oy veren biri olarak şunu açıkça söyleyebilirim. E, belki Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında Kemal Kılıçdaroğlu'ndan ziyade dinamik birinin olması gerekiyordu. Ama yine ben AK Parti'ye oy vermiş biri olarak şunu söyleyebilirim ki siyasi tecrübesi daha çok olan bir lider ve AK Parti karşısında tekrardan bir başarı sağlanabilir mi? Veya oy oranları artar mı? Bunu zamanla göreceğiz. Ama şöyle bir şey var. Ben şahsen Kemal Kılıçdaroğlu'nu özellikle vatandaşlara, halkı bütüncül bakmada daha yapıcı görüyordum. Özgür Özel'i o kadar da yapıcı bulmadığımı ve ötekileştirici dili daha çok kullandığından dolayı daha itici bir lider olarak gördüğümü de belirtmek isterim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun dili daha yapıcıydı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
AK Partiliyim dediniz. Ben şunu merak ediyorum.
Evet.
AK Partili kesimden özellikle konsept dışı.
Evet.
Alışveriş yapmışsınız. Poşetler dolu.
Evet.
Fiyatlardan memnun musunuz peki?
Ben şöyle düşünüyorum. Fiyatlarla ilgili olarak her ülke ekonomik durumu açısından zorlu süreçleri geçirir ve ben bunu da ülkece geçireceğimizi düşünüyorum. Çünkü krizler, bunalımlar her dönemde olmuştur. Yine olacaktır ve biz Türk milleti olarak AK Parti'nin istikrarı sayesinde bunun üstesinden geleceğimize inanıyoruz. Çünkü pandemi vardı. on beş Temmuz sürecini gözden kaçırmayalım. Diğer taraftan dünyada zaten ekonomik kriz ve pahalılık oranları bütün dünyayı etkiliyor. Tabii ki bizim gibi ülkeler P K K gibi bir terör örgütüyle uğraştık kırk yıl. Bunda bir Avrupa ya da Batı uğraşmadığı için biraz daha zorlu günleri atlatacağız. Tabii ki bunun da biz AK Partili olarak farkındayız ama ben bu günleri atlatacağımıza inanıyorum. Çünkü Türk milleti güçlüdür.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun gidişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kim?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun gidişi hakkında.
Çok sevindim. <laughs>
Karşınızda olsa ne derdiniz ona? Şöyle iki çift bir laf etmek isteseniz.
Ya kötü birisi değil de iyi oldu gitmesi, öyle değil.
Peki Özgür Özel'den memnun musunuz? Bir şeyleri değiştirebilir mi?
Yok.
Değiştiremez mi? C H P değişmez mi diyorsunuz?
Değişir değişir de ama ya daha değişik bir aday olsa daha iyi olurdu.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun gidişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Üzüldüm ama sevindim de. Yani Her ikisi de.
Üzüldük mü, sevindik mi?
Kemal Kılıçdaroğlu efendi bir insandı. Ona üzüldüm ama onunla yürümüyordu. Özgür Özel'in gelmesine de sevindim.
Ne güzel o zaman. <laughs> Bağlandı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür Kemal Kılıçdaroğlu'nun gidişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, teşekkürler.
Allah selamet versin. Daha beter etsin.
Kılıçdaroğlu'nun gidişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kimi?
Kılıçdaroğlu.
Gitmesi çok daha iyi oldu. Çok önceden gitmesi gerekiyordu Kesinlikle öyle.
Geç olsun güç olmasın diyoruz. <laughs> Özgür Özel'i beğeniyor musunuz peki?
Özgür Özel hakkında çok fazla bir hakimiyetim yok açıkçası. Ama umarım iyi olur.
Umut var mı peki? Yok. Herkes küskün. Teşekkür ettik. Görüşürüz. Kılıçdaroğlu'nun C H P'den gidişi hakkında ne düşünüyorsun?
İyi ki gitti.
Özgür Özel?
O da aynı.
İnşallah iyisi olur.
Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı kaybetmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Her şeyi zaman gösterecek.
Özgür Özel'i umut görüyor musunuz kendisine?
Gerçekten bilmiyorum. Ön yargılı olmak istemiyorum. Sadece zamanın göstereceğine inanıyorum.
İyi mi oldu gitmesi peki Kılıçdaroğlu'nun?
Bunu da zaman gösterecek.
Ay, yuvarlak konuştunuz. Fikrinizi merak ettim.
Gerçekten yuvarlak konuşmuyorum. Çünkü tarihe göre test edilmesi lazım. Yani yaşayıp görmemiz lazım. Kimileri Kılıçdaroğlu'nun başarısız olduğunu söylüyor. Öyle bir baktığımız zaman öyle bir hava gözüküyor ama bir taraftan bunu iktidarın da pompaladığını görüyorsunuz. İktidarın bu pompalamasıyla buluşmadan oradaki başarısızlık ne anlama geliyor falan. Herkesin bu konuda ideolojik duvarları var, sert duvarları var. Bütün bu ideolojik yaklaşımların dışında ben tarih içinde yaşayabilen, geçmişe doğru baktığımız zaman onların daha kuvvetli olacağını düşünüyorum. Test edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla her iki seçeneğe de açığım. Kılıçdaroğlu'nun da zaten gördüğüm kadarıyla C H P içinde çalışmaya devam edeceğini görüyorum. Dolayısıyla zaman gösterecek diyorum.
Peki yarın bir seçim olsa Özgür Özel Erdoğan'ın karşısına çıksa seçimi kazanabilir mi?
Buna hem dünyadaki konjektür hem de Türkiye'deki konjektür bu durumu sağlayacaktır. Çünkü diktatörlerin bütün dünyada nasıl gittiğini görmek gerekiyor. Latin Amerika'da nasıl gitti vesaire. Dolayısıyla bu böyle başarısızlık, başarı diye kolayca sınıflandırılacak bir şey değil. Yani seçimi C H P kaybetmiyor. Çok büyük bir devlet gücü var bir partinin arkasında ve artık bugün Türkiye'de bir çeşit parti devleti söz konusu. Bunları görmek gerekiyor. Dolayısıyla bir taraftan bütün fonlamanın, parasal genişlemenin aniden arttırılabildiği bir dönem içindeyiz. Ülkede bir devalüasyon oluyor. Ülke içindeki herkesin cebindeki para miktarı birden yarıya düşüyor aslında ama hiç kimse bir şey söylemiyor. Ama o para miktarı iktidar partisi tarafından fonlanmaya dönüşebiliyor. E şimdi böyle bir ortamda hangi adil seçimden bahsedebilirsiniz ki mesela, değil mi? Mümkün değil. Ee,
Peki adil seçimler yakın mı diye sorsam?
Adil seçimler yakın mı? Ya yakın da olsa uzak da olsa bu ülkede işte mevcut gidişattan mutsuz olan insanlar var. Bu insanların üretmeye devam etmesi gerekiyor. Yapay öğrenme, yapay zeka, bütün dünyada bunlar gelişirken bunlarla ilgili onun bir parçası olması, yeni sanayi devrimini kaçırmamak için o dünyayla bütünleşip herkesin umutla çalışması gerekiyor. Sonuçta dünyada bir ikinci Dünya Savaşı oldu, değil mi? Bu savaşın yarattığı büyük bir umutsuzluk vardı. İnsanlar bir daha eski dünyanın geri gelmeyeceğini düşünüyordu. Bugün o kadar kötü bir durumda değil dünya. Dolayısıyla bu kötü günlerden de çıkılacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı kaybetmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Yani iyi oldu aslında. Ya, <chuckles> çok düşündüm şöyle ki yani her işte bir hayır vardır.
Çok düşündük ama.
Artık yeter yani belli bir yaşa gelmişti. O da vakti zamanı gelmişti artık. Artık gençlere önü açılsın. Onun için iyi olmuş derim bence. Evet.
Özgür Özel'i beğeniyor muyuz?
Yani bakalım göreceğiz daha.
Umut var mı?
Var, var ama yani tabii yine de umut var olur da bakarsın önümüzdeki zaman uygulamalarda bakarsın umduğumuz gibi de çıkmayabilir de. Onun için denemek lazım, beklemek lazım, görmek lazım.
Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı kaybetmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu, ben de şimdi C H P'li olarak da Kılıçdaroğlu aslında daha önceden İstifa etmesi lazım adın. Çünkü bunun durması AK Parti'ye. Bizim millet ne için vermiyor oyu? Ben çoğundan karşılaştım. Alevi ve Kürt diye vermiyor. Genelde benim görüşüm öyle. Ben kulağımdan bile uçup yani Kadıköy'de duydum çoğunu. Onun için yani kaybetmek de kendi gönüllü geçseydin daha iyiydi.
Özgür Özel de geçtiğimiz günlerde şöyle bir konuşma yaptı. Osman Kavala'ya, Selahattin Demirtaş'a selam olsun dedi. Sizce bu durum vatandaşı etkiler mi? Oy vermeyenleri?
Vallahi bazılarını etkiler, bazıları bilemem etkileyebilir. Bazıları kızıyor mesela. İstemiyor. Ya çok ırkçılık da kötü. Bir insan kim olursa olsun iyiyse iyidir. Yok bilmem Kürdümüş, yok bilmem Aleviymiş şimdi olmaz. Ama bizim genelde Türkiye'de ırkçı çok.
Ama sanki Kılıçdaroğlu Alevi de olmasa yine de istenmiyordu ya genel başkanlıkta.
Ya isteniyordu.
İsteniyor muydu? Tek problem dini faktörler mi?
Tabii. Ya evet.
Mezhep faktörü.
Bizim Türkiye'de genelde öyle. Şimdi Kılıçdaroğlu millet desin ki Türkiye'yi uçuracak, yine vermezler. Biliyorum da ben altmış yedi yaşındayım, içindeyim ben hayatın.
Peki Özgür Özel'den umut var mı?
Yok, biraz zor.
Zor.
C H P biraz zor. Nasıl şimdi Yunanistan'da Türk düşmanlığı aşılıyorlar? C H P Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu ama adam C H P'yi kötülüyor. C H P şöyle etti, C H P böyle etti, C H P şöyle etti. C H P. Aslında Türkiye Cumhuriyeti kuran kim? C H P.
Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, Mustafa Kemal ve de arkadaşları.
Belli bir kesimde diyor ki Atatürk'ün kurduğu partiden artık eser kalmadı.
Niye kalmıyor?
İlk hali değil diyorlar.
Ya o işte yüz kişi varsa kırk altmışı iyiyse belki içinde kırk tanesi vardır. O herkes de var. E, öteki başımızdaki de Müslüman ama Müslüman mı hepsi? Her dubara var.
Tamam.
Yok mu?
Ben kimsenin Müslümanlığı hakkında yorum yapamam.
Kur'an'a göre Müslüman doğru, dürüst, yalan söylemez, hırsızlık yapmaz, karşındakisini küçümsemez. İnsan herkes eşittir. Eşit Kur'an'da. Kur'an'ı bırak, dört tane kitap var, dördünde de aynı. Zebur, Tevrat, İncil, hepsinde de aynı. Adam öldürme var mı? Hiçbir kitapta yazıyor mu? Yazmıyor. Söylemese adam ineğe, tabii inek de bile adam öldürme günah. E bizim millete hepsi aynı bu. Herkes katliamlar, her şey var. Diyeceğim bu. Aslında esas gerçek Türkiye Cumhuriyeti'ne kim olursa olsun, bölücü, hain varsa Allah belasını versin. Kim olursa olsun. Bunun C H P'si, A K P'si veyahut M H P'si değil. Yani kim olursa, benim babam da olsa aynı. Önemli olan vatan.
Teşekkür ettik. Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı kaybetmesi hakkında ne düşünüyorsun?
İyi düşünüyorum. İyi oldu. Kılıçdaroğlu'na çünkü yeterince şans verildi. Hepimiz koşa koşa sandıklara gittik. Sonuç biliyorsunuz üzüntü oldu. Şimdi yeni, yani ona çok sevindim.
Özgür Özel geldi. Umut var mı kendisinde?
Umut var mı derken en azından daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü genç, bir de şimdiye kadar siyasette olduğu için iyi kötü bir tanındı. Sevildiğine de inanıyorum. Ben kendi adıma söyleyecek olursam çok da sevdim.
Teşekkür ettik. Ağzına sağlık.
Ay ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı kaybetmesi hakkında ne düşünüyoruz?
Yeriydi artık. Çok geç kalmıştı. Tamamdır yani.
Peki Özgür Özel'den umut var mı?
Yok yok, aynı şey. Al birini vur ötekine.
C H P'nin sonunu nasıl görüyorsunuz?
Yani böyle ışık görünen birisi zaten kendini belli eder.
Gidişat nedir?
Onların arasında yok. Çıktığında öyle biri zaten o direkt gelir. Başa gelir.
Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlıktan gitmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Seçimi kaybetti kendisi. Özgür Özel geldi.
Çok güzel oldu.
İyi mi oldu?
İyi oldu.
Özgür Özel'den umut var mı peki?
Var tabii ki.
Var. Belli bir kesimde yok yok diyor. Diğeriyle aynı. O da pek bir şey yapamaz.
Yok, bu sefer umutluyuz.
Umutluyuz. Bu sefer umutluyuz diyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet. Teşekkür.